Freud'un psikoseksüel gelişim teorisi büyürken karşılaştığımız 5 kritik dönem olduğundan bahseder. Cinsel dürtümüz, Freud buna libido diyor, her aşamada cinsel haz uyandıran farklı alanlara odaklanır. Bunlar oral dönem, anal dönem, fallik dönem, gizil dönem ve genital dönemdir. Bu aşamaların herhangi birinde travmatik bir deneyim yaşarsak, yaşamımızın geri kalanında bazı saplantılar yaşayabiliriz. Mesela sinir hastalıkları, bağlanma sorunları, bağımlılık ve depresyon gibi. Teoriyi anlayabilmek için Freud'un meşhur bilinçaltı çalışmasını da görmeliyiz. Bilinçaltının varlığına inanınca aynı zamanda çocukluk anılarımızı ve diğer yaşantılarımızı farkında bile olmadan sakladığımızı da kabul etmiş oluyoruz. Bu geçmiş yaşantılar daha sonra bilinçsizce günlük yaşamımızdaki davranışlarımızı etkiler. Freud'a göre zihnimiz 3 farklı alanda çalışır. Bunu bir denizaltına benzetebiliriz. Bilinçaltımız anlık tatmin arayan cinsel dürtümüz olan idi kontrol eder. Bilinç öncesi anne babadan veya kültürümüzden gelen ahlaki değerlerden oluşan süperegoyu kontrol eder. Bilinç ve bilinç öncesi bölümleri ise egomuzu yönetir. Diğer iki gücü dengelemeye çalışır. Küçük çocuklar id ile yönetilir ve anlık tatmin isterler. 7 yaş civarında süperegomuz gelişmeye başlar ve ahlaklı birer vatandaş olmak isteriz. Diğer insanları memnun etmeye çalışırız. Ego ise ergenlikte şekillenir ve bu iki güç arasındaki dengeyi kurmaya çalışır. Oral dönem 0-1 yaş. Hayatımızın ilk yıllarında dünyayı oral duyularımızla keşfederiz. Temel haz kaynağımız annelerimizin göğsünü veya biberonu emmektir. Buradaki sorun sütten kesme olayıdır. Mesela Ali herhangi bir travma yaşamadan sütten kesilir. Burak'ın annesi 4 aylıkken sütten keser. Bu çok erken bir zamandır. Eda ise acıktığında çoğu zaman yalnız bırakılır. İleride Ali sağlıklı ve bağımsız bir yetişkin olur. Burak'ta yaşadığı travmadan dolayı oral takıntı oluşur. Bunun üstesinden gelmek için sürekli sakız çiğnemeye çalışır. Eda ise hayatı boyunca bebekken bulamadığı oral uyarıcıyı arar ve bu nedenle de manipülatif ve bağımlı bir kişiliğe sahip olur.
Anal dönem 1-3 yaş. Bu yaştaki libidomuzun ilk odak noktası mesane ve bağırsak hareketlerini kontrol etmektir. Tuvaletin nasıl kullanıldığını doğru öğrenmemiz gerekir. Ali'nin anne babası onun tuvaleti kullanması için her girişimini över ve kendi kendine öğrenmesi için onu cesaretlendirir. Burak'ın annesi çok erken yaşta tuvalet eğitimini zorlar ve yanlışları için onu cezalandırır. Eda'nın annesi tuvalet eğitimindeki her türlü gayreti tamamen görmezden gelir. Ali yetişkin bir kişilik ve otoriteye karşı iyi ve dengeli bir ilişki geliştirir. Burak anal tutucu kişilik geliştirir. Otoriteye itaat etme eğiliminde ve vücudundan nefret eden aşırı denetimci ve cimri bir genç olur. Eda anal atıcı kişilik geliştirir. Dağınık, düzensiz, insanların düşüncelerini umursamayan ve otoriteye karşı gelen biri olur. Fallik dönem 3-6 yaş. Erkek ve kadın cinsiyet arasındaki farkları keşfettiğimizde libidomuz bu sefer cinsel organlara, yani genital bölgeye yönelir. Bu dönemde erkeklerin çatışması babasıyla rekabet olarak ortaya çıkar. Buna Oedipus kompleksi de denir. Burak ve Ali annelerini elde etmeyi arzular ve babadan kurtulmayı hayal ederler. Fakat onlar babalarının daha güçlü olduğunu ve bu arzularından dolayı cezalandırılacaklarını düşünürler. Freud buna kastrasyon endişesi diyor. Eda penise imrenir. Penisin güç ve egemenliğin anahtarı olduğuna inanır ve ayrıca kendinde de olmasını ister. Ali'nin babası o dönem boyunca yanındadır. Daha sonra bu çatışmayı babasını rol model alarak çözer. Erkek rolü üstlenmesini öğrenir. Bir yetişkin olarak her iki cinsiyete de saygı gösterir. O dönemdeki babasının boşluğuyla Burak güçlü bir erkeklik duygusu geliştiremez. Anne saplantısı vardır ve cinsel eğilimi hakkında emin değildir. Ayrıca kadınlara karşı agresif olma eğilimindedir ve sürekli diğer erkeklerle yarışmaya ihtiyaç duyar. Çoğu kadın gibi Eda hayatının geri kalanında erkeklere karşı aşağılık kompleksine neden olan penis hayranlığını sürdürür. Gizil dönem 7-13 yaş. Bu dönemde libidomuz bastırılır. Çünkü cinsel enerjimiz bir üst seviyeye, yaşam becerileri geliştirmeye dönüşür. Süperegomuz güç kazanmaya başlar ve sosyal değerlerimizi, hemcinslerimizi ve arkadaşlarımızı tanımaya başlarız. Ali bu dönemde birçok hobi dener. Burak okulda bir şeyler öğrenmekten hoşlanır ve Eda ise yeni arkadaşlar edinir.
Bu aşamada gerçek bir sorun oluşmaz. Her üçü de gizli dönemde kazandıkları becerileri hayatları boyunca kullanırlar. Genital dönem, ergenlikten ölüme. Ergenliğe ulaştığımızda libidomuz yeniden aktif hale gelir ve cinsel partnerlere ilgi duymaya başlarız. Ali, Burak ve Eda, İd'in cinsel isteklerini ve süperegonun ihtiyaçlarını dengeleme sorunuyla karşı karşıya kalırlar. Egonun gelişimi sağlanır ve bu ikisi arasında bir denge kurulur. Ali, çocukluğunda hiçbir travma yaşamadığı için güçlü bir ego geliştirmekte başarılı olur. İşlerinde disiplinlidir, güzel bir ilişkiye ve mutlu bir cinsel hayata sahip olur. Burak'ın egosu süperegosundan daha zayıftır. O, sosyal normlara ve otoriteye uyar ve sonuç olarak arzularını, isteklerini bastırır. Maalesef bu da sapıklığa kadar gidebilir. Eda ise hem zayıf bir egoya hem de süperegoya sahip olur. Onun cinsel ihtiyaçları sosyal normlardan da insanların duygularından da daha önemlidir. Egoisttir ve kuralları yıkmaktan veya insanları incitmekten asla pişman olmaz. Sigmund Shlomo Freud, Avustralyalı bir nörobilimci ve psikoanalizin kurucusudur. Freud, bilinçaltımızın bütün yaşantılarımızı depoladığını ve unutmadığını teorileştirmiştir. Daha sonra bunlar zaman zaman rüyalarımızda veya düşüncelerimizde ortaya çıkar. Travmatik anılarımızı ve arzularımızı diyalog aracılığıyla ortaya çıkararak kendimizi sinir hastalıklarımızdan kurtarabilir ve daha sağlıklı, daha mutlu bir hayat sürebiliriz. Freud'un tavsiyesi şu: komplekslerimizden kurtulmaya uğraşmamalıyız. Aksine onlara uyum sağlamalıyız. Onlar bu hayattaki davranışlarımızı yönlendiren tek mantıklı şeyler. Siz bu teori ve psikoanaliz hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gerçek mi? Gerçekten bilinçaltımız var mı? Eğer varsa gerçekten çocukluktaki anılarımızı depolayıp ileride davranışlarımızı etkiliyor mudur? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sproutschool.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.